Kemal Atatürk, önderliğinizde kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı seksen beş milyon vatandaş olarak büyük bir coşku ve sevinçle kutladık. Tıbbi cihaz sektörü temsil eden sektörümüzün sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte başta ilkelerinize bağlılığımızı, başarılarımızı ve geleceğe yönelik vizyonumuzu sizlere arz etmek üzere huzurunuzdayız. Tıbbi cihaz endüstrisi dahil binlerce firma ve yüz binlerce çalışan olarak Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına sağlık sektörünün en önemli bileşenlerden biri olarak tıbbi cihaz sektörü çağdaş düşüncelerimizin rehberliğinde ülke sınırlarını zorlayan, uluslararası alanda öncülüğü taşıyacak bir yola sevk etme kararlılığı içindeyiz. Emanet ettiğiniz Cumhuriyet mirasıyla tıbbi cihaz sektörü olarak daha güçlü, daha aydınlık yarınlara emin adımlarla ilerleyeceğiz. Ruhunuz şad olsun.